Ya geçenlerde dedim ki evde keyif yapacağım, badem alacağım dedim. Hani badem kuru yemişler arasında pahalı olanlardan ya. Bakkala gittim, bakıyorum ben normalde bugünkü fiyatlarda en az yüz yüz elli falan olması lazım. Baktım elli liraya badem var. Tekrar dikkatli baktım. Arkadaşlar yirmi beş gram badem yapmışlar. Böyle şirinler için yapılan badem gibi. Ve o bademi görünce tabii onu almak istiyorsun içgüdüsel olarak. Fakat almak istedikten sonra sanki böyle iyi hissetmemeye başladım. Sanki o badem bana böyle bazı mesajlar veriyor gibi. Hani sen de badem ye. Hani sen de badem yiyebilirsin. Badem yemedim deme. Yarın bir gün çok pahalı olur, bunu da bulamazsın. <laughs>